Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynuyoruz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone, ücretsiz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldık. Sadece 20 abone kaldı. Yorumlara hangi oyunları oynamak oynamamızı istediğinizi yazın. Selamun aleyküm.
Taramalı tüfek gibi gittin ve durdun Yusuf. Hangi oyunları bak oynamamızı
Evet.
Oy, dur.
istediklerini yazsınlar. Değerlendireceğiz. Yorumları okuyoruz.
Evet en çok beğeni alanı yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar sıkını yiyoruz. Ton balığı da var.
Evet neler var burada? Greyfurt var, elma var, soğan var,
Soğan, muz,
mandalina, acı sosumuz var, sütümüz var çilekli,
acı sos, süt, balık,
dardanel.
çizi ve en güzeli 100 milyar.
Onu tutturana 100 TL. Başlayalım mı?
Evet. İlk taş kağıt makasla kararlayalım.
Hay taş kağıt makas oyna.
Hadi. Hadi. Hayır küçükten büyüğe doğru başlayalım.
Hadi yap.
Tamam mı? Dur bekle. Evet Çınar zıp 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 çok heyecanlı. Anladın değil mi? Hayır. Ön, bir elinle şurayı tutacaksın ki kaymasın. Evet başlıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
O zaman başlasın. Ah e- elma çıktı.
Elma. Al. Şimdi
Ham yap bir tane. <laughs> Sen çekilebilirsin sıra abi de. Oynayan bu tarafa gelsin. Oynayan bu tarafa.
Allah mesela ala ali Muhammed. Ne geldi?
Ah Yusuf acı sos.
Yok. Ha, orta orta orta.
Bak ama burada bak acı sos.
Ya!
Acı sos geldi.
Allah mesela ala ali Muhammed.
Acı sos.
Yiyecek.
Yusufcan çok şanslısın.
Yo yetmiyor. Aynen çok şanslıyım. Bütün şans bende ya.
Çok şanslısın. Acı sosunu alabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi.
Evet. Gel yaklaş yaklaş şuraya.
Ya
Gel.
hepsini mi?
Yok tadına bakman yeterli. Ey kafanı biraz görünmüyorsun.
Anne bu ne ya?
Görünmüyorsun kafanı eğ. Hadi. <laughs> Hadi.
Bitti.
Hadi tamam kabul ettik.
dur dur.
Sıra sende.
Geldi.
Hepsini yiyorum. Acı değil.
Şimdi sıra bende. Acı sosunu al oradan.
Hadi.
Bakalım bana ne çıkacak.
Anne. Anne.
Efendim.
Ge- geliyor.
Bir. 100 TL'yi tutturacağım.
He.
Param benim olacak. Bir, iki, üç.
Çiz.
Aa, Nerede durdu?
Çizi. Çizi.
Ama ama olmaz ki çiziyi de kaydı. Ama çizinin yerine geldi doğrusu. Çizi kazandım. Süper en sevdiğim.
Ya.
Nasıl yaptın ya?
Ana Allah'tan Dardanel Ton'a gitmedi. Onu ben istiyordum çünkü. Hani yapsana sen.
Ben de. Ben istiyordum onu.
Çınar sende sıra.
Anne hiç acı değilmiş.
Sıra bende.
Sen bence elmanı bırak yemek yiyeceğiz çünkü. Karnın onunla doymasın sonra yersin. Aç burayı. Evet başlıyoruz. Haydi bakalım.
Haydi.
Evet.
İnşallah ton balığı.
Hadi hadi. Heyecanlı. Bir, iki, üç. Hadi. At.
Ah, Mandalina.
Ne? Mandalina.
Şuna da meyve sebze geliyor ya.
Çınar. Çınar meyveler sana çıkıyor oğlum. Sağlıklı sağlıklı tutturuyorsun.
Anne.
Yusuf geç.
Soğanı tutturacak görecek sonra günde.
Geç.
Çık. Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep.
Haydi bakalım.
Ben şöyle şuraya koyayım.
Yok annem oraya koyma.
Anne atıyorum.
Şu tarafa koy.
Ha dur. Geri görüşme atayım.
Ya dur. Hiçbir şey çıkmadı.
Boş çıktı. Boş çıktı.
Tekrar.
Yok tekrar yok. Boş çıktı.
Ya.
Ben şu parayı bir garantiye alayım da size çıkmadan. Oo düştü.
Geçti.
Düş, tutsana oğlum düşmesin. <laughs> Peki izliyorsun.
Para gitmesin.
Tutsana. Düştü.
Nerede bu?
Para mı geldi?
Yusuf şurada hemen şurada. Gel gel.
Tuttum.
Parayı düzeltsen. Sıra Çınar'da.
Ee, şu en başa koyayım.
Hı hı. Tabii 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 tabii. Çınar gel.
Anne ha. Son anda kurtardım.
E ben bunu yemeyeceğim ya. Tadı bozulmuş.
Tamam yemek zorunda değilsin. Yemek zorunda değilsin. Yemek yiyeceksin zaten.
Hadi at.
Atayım mı?
Evet sıra sende hadi. Çınar.
Muz.
Muş.
Yok yok boş geldi boş
Muz.
Orta.
geldi boş geldi.
Muz.
Hayır.
Boş geldi. Bu tarafa gel.
Hayır yapsana.
Bu tarafa gel.
Muz geldi.
Buyurun.
Eyvallah.
E ben em, em onu biraz daha yiyeceğim.
Çık.
Yusuf süt geldi.
Allah'ıma şükürler olsun.
Bence <laughs> bir şey fazla içmeyin yemeyin. Yemek öncesi bu oyunu oynamamak lazım. Yemek yiyeceğiz çünkü.
Ya anne kaç saattir bir şey alamamışım. Şimdi bismillah.
Yemek yiyemeyeceksiniz.
Bismillah.
Tamam bir yudum al. Yeme yemekten sonra gelirsin.
Ben de.
Yemekten sonra.
Ben ben de içeceğim.
<laughs> Yemekten sonra.
Ben de içeceğim.
Tamam. Yemekten sonra gelirsin hadi. Yemek yiyemeyeceksiniz. Sıra bende. Annem yeter.
Mis.
Başlıyoruz. Bir. Şunları biraz ayıralım ama. Şöyle. İki. Hadi be.
Oh be.
Az kalsın oluyordu.
Çınar sende. Çınar Ardıl sıra sende. Çınar Ardıl sıra sende. Sıra sende.
Düşünsene bir de Çınar seni tutturuyormuş.
Aa.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ay Çınar az kalsın oluyordu ama.
Anne düzeltsene.
Niye ben?
Az kalsın. Yok çıkmadı anneciğim. Daha ileri gitti.
Ah!
İleri gitti.
Şimdi.
Ama az kalsın oluyordu Çınar Ardıl.
Ha, ben korkuyorum çok gider diye.
Yapacak bir şey yok. Giderse bir daha atacaksın. Bunda bir şey yok.
Enerji sosu yiyor ha.
Acı sosu mu ya?
He. Süt iç süt.
Hadi bakalım. Çınar sıra sende.
Yusuf.
Ha pardon Yusufcan sende.
Çınar o sosu çek. Bismillahirrahmanirrahim. Atıyorum.
Haydi bakalım. Hayır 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 boşluk boşluk.
Ya. Hayır dardan altın bak.
Hayır Dardanel de değil. Hayır. Hayır Dardanel de değil. Boşluğa denk geldi.
Ya.
İkisini de tutturamadın.
Ya. Ya.
Oyun bozanlık yok. O para benim.
Ya.
Ben alacağım. Dur bakalım.
Göreceğiz.
Paramı alacağım geri.
Neden mi?
Başlıyoruz.
Zortindon.
Hah. Tutturamadım ya. Çınar Ardıl sıra sende.
Zortindon.
Sakin ol. Geç sıra sende.
O para benimdir ula.
Yok tombalı benim de valla.
Ay Çınar para istemiyor, ton balığını istiyor.
Bak bunu bir gün yerde halıda yapalım. Daha çok şey koyalım.
Oo.
Haydi bakalım. Hop.
Oho.
Kaçtı. Olmadı. Yusuf gel.
Geldim. İşte geldim dostum.
Yusufcan sıra sende.
Yüzün dışında yaralarım ağır. Varsın yoksun de.
Yusufcan çıldırdı.
Ha.
İnşallah sıfır falan çıkar.
Haydi bakalım.
Ha çok komik. Ya dur dur. Heyecandan peçeteye attı.
Yusufcan ya.
Yeter lan yeter.
Olmadı.
Sıra bende.
Olmadı.
Yeter ulan.
Sıra bende.
Sıra Çınar Ardıl'da.
Hayır sen yapmadın.
Ha yok bende. Seni gidi seni.
Sen de yedin.
Seni gidi seni.
Ama şimdi senden yükseğe atlamaya çalışacağım.
Evet. Bu sefer gelecek hissediyorum.
Dur.
Bu sefer gelecek.
Aha kesin. Kesin.
Bom.
Zortindo. Anne.
Yakalayamıyorum ya.
Anne ben en çok yaklaştım. Değil mi?
Tutturamadık bir türlü.
Anne o parayı aldığımda göreceksiniz.
Bak en son eğer ki en son para kalırsa tamam mı?
Ha.
Ondan sonracığıma şey yapacağız.
Yavaş.
Herkesin üç hakkı olacak.
Tamam.
Tutturursa tutturur. Yoksa bitmiştir.
Benim boyum olsa da bir elli, seni kaldıramam yukarı bir elli.
Sıra bende.
Şokami fokami bok yasa düşük koluklarda ben de bir elli.
Ben de.
He kendimi taşıyorum. Hayat hayat sen
Ay Yusufcan ne oluyor sana?
Şarkı söyleyeyim.
Ay oğlum ya. O nasıl bir şarkıydı?
Fazla gitme çok gider.
Hadi. Bence öbürlerini de tutturun yani ne olacak sanki?
Mesela soğanlı çınar.
Aa, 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 aa.
Hayır. Orta.
Aa. Az kalsın. Çınar iki defadır çok yaklaştın oğlum.
Ay ben de yaklaştım bir defa.
Ben daha çok yaklaştım.
Şokami bokami bok yasa düşük koluklarda ben de mi bir elli. He ikimiz de alçaklarlar emmi. Benim boyuma göre seni bilmiyorum.
Ay Çınar, Yusufcan. Oğlum ya.
Başlıyorum.
Ay pardon.
Bismillah.
Pardon bekle.
Ohe. Benim boyum olsa da bir elli seni kaldıramam yukarı bir elli. Şokami fokami bok yersa düşük koluklarda ben de bir elli.
Atabilirsin. Atabilirsin. Hadi.
Boş. Boş.
Boş.
Elma suyu elma şekeri gibi.
Sıra sende anne.
Evet, başlıyoruz. Ton mu? Ton balığı çıktı bana. En
Ya!
Yiyeceksin.
sevdiğim ton balığı.
Anne. Yiyeceksin.
Yerim tabii ki de.
Lanet gelsin ulan.
Ay ben de yiyeceğim ton balığı.
Niye sen yiyorsun? Ben yiyeceğim. Bana ne?
Ben de.
Bana ne? Bana ne?
Ton balığını çok seviyorum.
Bana çıktı. Bana ne? Bana ne? Vermem ki.
Ya. Ben de yiyeceğim.
Ben de yiyeceğim.
Ben
Çatalımız nerede?
Sen de yedin.
Bana çıkanı siz niye yiyorsunuz? Size çıkanı ben yedim mi?
Anne ama
Ye.
Ya.
seviyorum.
Anne ye. Bir şey olmaz.
Iy. Ben de yiyeceğim.
Bekle. Çatal nerede?
Burada değil mi?
Buradaydı. En son.
Ben de ton balığı yiyeceğim.
Tamam buldum. Gelin bakalım.
Ya. öf.
Ben de. Ben de yiyeceğim anne.
U ba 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 elim.
Evet.
Ben de.
Ben alıyorum.
Ben de yiyeceğim.
Hmm, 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 hmm.
Ben ben de yiyeceğim.
Nefis, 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 nefis.
Ben
Oo.
ben de yiyeceğim.
Versem mi acaba? Dur. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa.
Aç ağzını. Hop. Yusufcan. Gel gel kıyamam kıyamam gel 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 gel.
Bir tane daha yiyeceğim.
Evet oyuna devam. Oyuna devam. Gerisi sonra. Oyun kaldı hadi.
Çınar onu makarnaya koy da.
Sıra bende.
Ha bak sana yardım edeyim ha. Bak toplayayım.
Hadi.
Çınar gel.
Hadi.
Çınar boş boğazlık <laughs> yapıyor şu anda.
La bırak tırşık damlası.
Aç aç. Aç ağzını aç gel. Gel. Aç ağzını. Boş boğaz. Aç. Hadi. Hadi şimdi oyuna devam.
Yap.
Sahip değil.
Hı hı. Kesin. At.
Boş.
Anne şu.
Soğan çıktı.
Çınar, Çınar, Çınar.
Çınar'ınki mi çıktı?
Ee, soğan çıktı.
Soğan çıktı. Geç şuraya soğanını ye.
Al.
Göster nasıl yediğini.
Al.
Yeminle.
Afiyet bal şeker şifa.
Olmaz. Kanı yiyoruz.
Ya.
Minicik de olsa ısırıp yiyeceksin hadi.
Anne ben acı sosu yedim o niye yemiyormuş?
Evet hadi. Minicik de olsa ısırıp yiyeceksin.
Al afiyet bal şeker şifa olsun koçum.
Isır orada.
Aa, Kabuklarını soy.
Hayır kabuklarını soy, soyma öyle kırt yap. Isır, ısır direkt ben şöyle.
Kabukları da şifa.
Isır.
Dur.
Isır direkt. Isır. Isır ısır.
Ay.
Elmayı ısırır gibi ısır.
Dev gibi. Niye yedi mi?
Isır.
Nasıl tavuk? Tavuklarını çıkarttım iyice.
Gel. Gel buraya gel. Buraya görülsün gel. Isır. Şurayı ısır.
Oh.
Yedi. Yedi. Kabul ettik yedi. Haydi bakalım. Sıra kimde? Yusufcan.
Anne bütün anne inşallah greyfurt da çıkmaz. O da çok kötü.
Niye be?
Anne boğazımı yakıyor benim.
Ağzımın tadı bozuldu ya.
Greyfurt güzel güzel sağlıklı.
Boş.
Muş, muş,
Bak.
Muz. Hayır muz değil.
muş, muş.
Maalesef boş çıktı. Sıra bende.
İnşallah çıkmaz.
Sıra bende.
Ben bakacağım.
Şu parayı bu sefer tutturmam lazım. Şu parayı şu an... Yusuf Çınar elini masadan çek.
Parayı bayağı istiyordum.
Masaya bastırırsan kalkıyor çünkü. Bir, iki, üç. Evet! Bravo bana! Bravo bana! Bravo!
Anne çaldı.
Parayı tutturdum.
Paramı çaldı.
Parayı tutturdum. Yusufcan paramı götürdü. Yusufcan paramı getirir misin?
Paramı alabilir miyim? Nasıl güzel tutturdum ama. 100 TL'm geri geldi bana geldi.
O zaman ben muzun peşindeyim.
Oh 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 oh.
Ben yok ben bunu seçeceğim.
Bak şimdi muza kaldınız mı muzla <laughs> greyfurt'a?
Ben, ben aferin sana, sen de ver.
Ay,
Anne bana ver.
Ya oyunuzu oynar mısınız?
Çınar yapıyor. Hadi.
Evet. Maalesef boş geldi Çınar.
Oh be elhamdülillah şükür. Ay sen de muzla kaldın.
Anne.
Ha?
Sen de muzla kaldın.
Ha, ama ben 100 TL'yi kaptım.
Anne. Atıyorum.
Evet.
Atıyorum. Annem görmedi.
At. Bakıyorum. Ne ay ya. Greyfurt'u ye. Ye greyfurt'u. Oyun bozanlık yapıyorsun ya. Bir daha itekliyorsun.
Kokona baklava.
Hadi ısır. Isır, ısır. Görülsün. Arkadaşlar görsün ısır.
Kokonat bak yava.
Evet.
Anne şuracığım.
Hadi hadi o yumuşak Çınar e, şeyi soğanı Çınar soğan ısırdı.
Aa!
Hadi. Evet.
Vallahi ısıramıyorum.
Ver.
Bitir. Sıkı tut.
Bismillahirrahmanirrahim. Oy elçi ya.
Suyunu çek.
Ay!
Ver ben de çekeceğim.
Dur.
Şokolat bak yava.
Tadına doyamıyorum.
Sıra bende. Şu muzu da alalım. <laughs> Ya şunu oradan alamıyorum yalnız. Nereden ele dadandı. Fındık faresi.
Ay tadı çok kötü. Ha bana da ver.
Neden?
Gitmedi. Çınar sıra sende.
Dur. Hadi koş.
Çınar sıra sende. Koş. Koş. Evet. Hadi.
İnşallah muz.
Hadi. Olmadı. Yusuf sende.
Muz çıktı.
Sıkı.
Muz.
Sıra sende.
Anne.
Ha?
Çıkardım.
Ha. Hadi.
Top malı. Top.
Evet.
Çıktı.
Vallahi tutturdu. Çınar, Yusufcan tutturdu muzu.
Allah'ım sana.
Ben de yiyeceğim.
Bir
Görüşürüz. Dur.
Evet. Bu oyunun kazananı kim oldu?
Ben.
Tabii ki de ben.
Yo ben.
Tabii ki de ama bir şey söyleyeceğim. Yok hayır. Aa, Dardanel tonunu da ben ben buldum. Şimdi o zaman görüşürüz.
Garibanlar gibi mujla kaldım elimde.
Hadi.
Görüşürüz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atın. O önemli.
<laughs>
Bakın 20 kişi kaldı. 20 kişi de gelsin bir zahmet ya. Allah Allah.
20 kişiyi bekliyoruz.
O aboneye bastığımda orada bir K yazacak. Allah Allah.
Yusuf. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Oh!